BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz son bir hafta neler oldu, neler bitti, neler yükseldi, neler düştü, bunları konuşacağız. Şimdilik konuya geçmeden önce kanalıma abone olup arkadaşlar videoyu da beğenirseniz bana büyük bir ölçüde destek olmuş olursunuz. Şimdi arkadaşlar Cuma gününe gelirsek, Cuma günü ilaç ve sağlık, ana metal, mobilya, dekorasyon, tasarruf, finansman, haberleşme, bu sektörler arkadaşlar pozitif olarak yönelmiş. Varlık yönetimi, toptan perakende ticaret, gıda ve içecek, ambalaj, emeklilik, bunlar da negatif olarak düşmüş arkadaşlar. bist yüz Cuma günü eksi sıfır nokta doksan sekiz olarak bir düşüş yaşadı. Cuma günü yükselen hisselere baktığımız zaman Teksa, Tekfen, Kardemir, Ereğli, Tukaş, Aksem bunlar yükselişti arkadaşlar. Düşenlere geldiğimiz zaman Binho, Reeder, Europower, Coca-Cola, Batı Çimento var. Bunlar da düşüşlerdedir. Şimdi bist otuzun en yükseklerinde Kardemir var, Ereğli var, Kar-, Garanti var, Türk Telekom var, Enka var, Kozal var, Bimaş var, Pegasus var. Diğerleri arkadaşlar negatif olarak düşüşlerde, en çok düşense Kontrolmatik olmuş. Şimdi halka arzlara geldiğimiz zaman son halka arzlarda bayağı sıkıntı çekiyoruz. Sıkıntı çekmeye de devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anlık bin bin var, Durukan var halka arzın altında. Cem Zeytin var Dur halka arzın altında. Özata var arkadaşlar halka arzın altında. Ayrıyeten arkadaşlar A H S Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı var. Bu da halka arzın altında arkadaşlar. Yani son iki bunu saymasak arkadaşlar, Gündoğdu'yu saymasak bunda lotu çok düşüktü diye büyük ihtimalle yükseldi. Öyle düşünüyorum. iki, dört, altı şirketimizde, hatta yedi şirketimizde şu anki halka arz fiyatının altında. Halka arzdan sonrası getirileri çok düşmüş, hatta altına inmiş zaten. yüzde yirmi altı, yüzde otuz iki, yüzde yirmi sekiz, yüzde on olarak iniyor böyle. Şimdi bist yüzü, bist yüze geldiğimiz zaman son bir haftada arkadaşlar baktığımız zaman eksi iki nokta elli altı olarak bir düşüş yaşadı bist yüz. Şimdi grafiğinde daha önce de söylemiştim. Biz buradaki düşüşün aynısını çektik, buraya attık. Buradaki düşüş de sekiz bin altı yüzlerde fa-, altı yüz seksen yedi, yani sekiz bin yedi yüzlerde falan. sekiz bin yedi yüzün altına düşerse çok büyük bir kanal var arkadaşlar. Yani ta buraya kadar sekiz bin yüze kadar sekiz bine kadar bir düşüşlük olur tekrardan. Buralar sıkıntılı bizler için. Onun haricinde şimdi bist yüzde arkadaşlar baktığımız zaman hareketli ortalama yüz günlük, iki yüz günlük, elli günlük, yirmi iki günlük, bu hareketli ortalamaların da zaten bayağı altındayız. Şimdi R S I ile M A C D'ye de geldiğimiz zaman arkadaşlar burayı biraz genişletmem lazım. Şimdi R S I'ye geldiğimiz zaman arkadaşlar R S I bu son bir ve iki Ekim'lerde, hatta üç Ekim'de arkadaşlar sıfır otuzun altına inmiş. otuzun arası altına indiği zaman arkadaşlar yani çok büyük bir olasılıkla çok büyük bir şey olduğu zaman bunlar yaşanır. Ama son bir aya, son bir aya, iki aya baktığımız sürece arkadaşlar o Japon yeninden dolayı bayağı bir düşüşteyiz, halinde düşüşe devam ediyoruz. Şu an faizler yüksek. Şu an tahvillere girişler var. Borsadan çıkış var. Yani burada Para piyasası fonlarına çok büyük bir giriş var zaten. Borsa yani yatırım fonlarında, borsa hissesenedi fonlarına çok büyük bir çıkış var. Daha çok para piyasası fonlarına çok büyük bir giriş var. Onun haricinde M A C D'ye geldiği zaman M A C D arkadaşlar zaten yerlerde baktığımız zaman eksi yüz doksan dört, eksi elli beş, hatta eksi iki yüz kırk dokuza kadar iniyor arkadaşlar. yirmi altı günlük M A C D'nin ortalaması eksi iki yüz kırk dokuza kadar inmiş. Yani burada hacimlere baktığımız zaman hacimler çok düşük, çok büyük bir düşüklük var hacimlerde. Zaten baktığımız zaman hep satıcı, hep satıcı tarafı daha çok. Son iki aya baktığımız, yani buraya geldiğimiz zaman son üç aya geldiğimiz zaman büyük bir kısım zaten satıcılar, yüzde sekseni, yüzde doksan, yüzde doksanı satıcılardan oluşuyor. Şimdi his-, hisse yoğun fonlardan da çıkış olunca burada bayağı çok etkileniyor, bayağı da çok düşmeye devam ediyoruz. Şimdi BIST'in haftalığına geldiğimiz zaman arkadaşlar bist tüm endeksi eksi iki nokta yirmi dokuz düşmüş, bist otuz iki nokta otuz dokuz düşüş, düşüşle tamamlanmış. Halka arz endeksi iki nokta sıfır sekize düşmüş. En çok yükselenler, en çok düşenlere gelelim. Baş bir spor endeksimiz eksi altı nokta doksan sekiz düşmüş. Son bir haftada teknoloji endeksimiz eksi beş nokta doksan beş düşmüş. Onun yanında arkadaşlar bist teknoloji sınırlama endeksi dört nokta yetmiş dokuzda düşüş yaz-, düşüş yazmış. Onun yanında finansman kiralama faktörümüz var. Finansman kiralama faktörü arkadaşlar eksi dört nokta otuz beşte düşüş sağlamış. Yükselenlere geldiğimiz zaman arkadaşlar bu büyük ihtimalle aynen şehir endeksi. Bunlar şehir endeksi arkadaşlar sadece tekstil en, en küçük, yani iki, iki sektör pozitif yararlanmış. Bunlar da şehir endeksi. Sadece tekstil sıfır nokta elli iki ile bir düşüş yaşamış. En düş-, en düşüğümüz de odur zaten. Dönemsel olarak ucuz ve pahalıya baktığımız zaman ise arkadaşlar burada ilk olarak sizlere bir hisseleri de göstereyim. Ondan sonra dönemsel ve ucuz hisselere gelelim. Şimdi hisselerde arkadaşlar son bir haftada en çok kaybettirenlere geldiğimiz zaman en çok kaybettirenlerden Medical Park var, Beşiktaş var, Binho var, Papil var, Reeder var, Batı Çimento var, Aselsan var. En çok kaybettiren Medical, Medical Park ise eksi on altı nokta elli sekiz ile büyük bir düşüş yaşamış. Beşiktaş eksi on iki ile yetmiş yedi ile büyük düşüş yaşamış. Binho eksi on, Papil eksi on, Reeder eksi dokuz nokta altmışa büyük bir düşüş yaşamış. Şimdi en çok kazandırana geldiğimiz zaman bir haftada arkadaşlar Tekfen artı yirmi yedi nokta sıfır iki ile büyük bir yükseliş yaşamış. Otokar artı on, yüzde on yükselmiş. Oba Makarna yüzde dokuz nokta yirmi sekiz, Adel yüzde sekiz nokta yirmi otuz beş, Ford var arkadaşlar artı altı nokta yirmi üç yükseliş yaşamış. Yeo Teknoloji beş, Katılım Evi beş, Garanti yüzde üç nokta otuz sekiz, Kardemir yüzde üç, Şekerbank ise yüzde iki olarak bir yükseliş yaşamış. Şimdi dönemsel olarak en ucuz hisselere geldiğimiz zaman burada bist yüzü aldım arkadaşlar. Rapor alalı üç ay burada, yani Finnet üzerinden son iki ay, altı ay, üç ay, bir ay, bir hafta bunları da yapabilirsiniz. bist yüz haricinde diğer şirketlere de bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben bist yüzü aldım. bist yüzde arkadaşlar dönemsel olarak en ucuz en pahalı hisselere gel-, geldiğimiz zaman Papil var arkadaşlar.
Şu anki fiyatı yetmiş bir otuz beşmiş. Yani en yüksek kapanışı da yüz kırk üç nokta sıfır dörtmüş. Pek gayrimenkul var arkadaşlar. Eksi kırk altı nokta seksen sekiz, yani son üç ayda eksi kırk altı, yüzde kırk altı olarak düşmüş. Tofaş yüzde kırk düşmüş. Reeder yüzde otuz dokuz düşmüş. Fener yüzde otuz dokuz, Mavi yüzde otuz sekiz, Kale Seramik yüzde otuz altı, Ötaş yüzde otuz üç, Alfa Solar yüzde otuz üç, Anadolu Efes yüzde otuz üç. Şimdi buradaki mantık arkadaşlar, son üç ayın en yüksek fiyatını alır ve son üç ayın en, yani ne kadar düşmüşse ona göre bir ucuz veya pahalı söylenebilir. Yani son üç ayda baktığımız zaman Papil mesela yüzde elli düşmüş. Yani fiyatının yüzde yüz kırk üç T L'den yüz yetmiş, yüz kırk üç T L'den yetmiş bir T L'ye düşmüş. Şimdi burada Tofaş var, yüzde kırk düşmüş. Tofaş büyük bir Stellantis hikayesi, faizlerin yükselmesi, bu olaylar derken derken Tofaş bayağı yıprandı arkadaşlar. Yani Tofaş da büyük bir fırsat oluşturuyor bana göre. Bunu da videosunu ilerleyen zamanlarda çekeriz. Şimdi pahalı hisselere geldiğimiz zaman pahalı hisselerde arkadaşlar son üç ayda sadece burada üç altı tane hisse sadece yükseliş göstermiş. Yani son üç aya baktığımız zaman sadece altı hisse pozitif ayrışmış. Diğer kalan doksan yedi hisse, doksan üç hisse, doksan dört hisse arkadaşlar negatif ayrışmış. Şimdi son altı, altı hisseye baktığımız zaman Gübretaş yüzde yirmi yükselmiş. Enerjiye yüzde on dokuz yükselmiş. Altına yüzde on üç yükselmiş. Oba Makarna yüzde sekiz nokta elli üç, Enka'ya baktığımız zaman sekiz nokta on bir, Tekfen'e baktığımız zaman beş nokta altmış dört. Bu Tekfen'deki yükseliş zaten arkadaşlar bu hafta oldu. Yani bu hafta yüzde yirmi yükselmiş olsaydı yine burada tekrardan bir düşüş, bir düşüş yaşanmış olurdu. Yani buraya değil de tekrar negatif bölüme yansırdı. Şimdi son üç aylık bölüm de böyleydi. Ucuz ve pahalı hisseler de burada böyleydi. İstediğiniz bir hisse varsa, istediğiniz bir konu varsa bunun hakkında video çekmeye çalışın. Bunları yorumlara yazınız arkadaşlar. Şimdilik bu hafta böyleydi. Gelecek haftayı kontrol edeceğiz. Gelecek haftaya geldiğimiz zaman neleri takip edeceğiz derseniz, yani sekiz bin yedi yüzün altına düşmeyelim. sekiz bin yedi yüzün altına düşürsek büyük bir sıkıntı. on beş Ekim'de bütçe dengesi var Eylül ayının. Onun haricinde arkadaşlar temettü de var. Ebebek, Göknur, Avva Makarna, San F M temettü dağıtımı var. on altı Ekim'de temettü dağıtımı, tüketici fiyat endeksi yıllık ve Eylül ayınki var. on yedi Ekim'e geldiğimiz zaman Türkiye'de bir hafta vadeli repo faiz oranı var. Gecelik faiz oranı var. Gecelik borçlanma faiz oranı var arkadaşlar on yedi Ekim'de. Yani on sekiz Ekim'de Çin gayri safi yurt dışı hasılatı var. Bunu da ilginizi çeker arkadaşlar. Bunlara tekrar tekrar bakarız. Şimdilik bizim için bist yüz arkadaşlar. Sadece bu sekiz bin yedi yüzün altına düşmemesini isteriz. sekiz bin yedi yüzün altına düşeceğini de düşünmüyorum ama düşerse de çok büyük bir düşme olur. Çok büyük bir tehlike olur bizler için. Şimdilik bu hafta böyle izleyeceğiz. Bu hafta yani Ekim ayında sadece sekiz bin yedi yüzün altına düşüyor mu düşmüyor mu bunları kontrol edeceğiz. Yani sekiz bin yedi yüzün altına düştü saat değil, yani sekiz bin yedi yüzün altına düştükten bir iki gün, bir gün en az bir gün arkadaşlar bir bakın onay geliyor mu gelmiyor mu, sekiz bin yedi yüzün üstüne tekrar çıkabilir çünkü.
Onun için bu hafta endeksi daha kontrol edeceğiz. Haberler değil, daha çok endeksi kontrol edeceğiz. Daha çok endeksle ilgileneceğiz. Şimdilik bu video bu kadardı. Bir başka videoda tekrar görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkürler.